Evet arkadaşlar, 2026'nın, söylemeye alışkın değilim daha, 2026'nın ikinci videosuyla karşınızdayım. Kanala soru sormanız için Instagram'dan bir kısım açtıydım. Çok saçma sorular sorduğunuz için biz ekipçe kendi aramızda sorular ürettik. Böyle sorular sormanız için böyle bir video çekiyorum. Ufaktan başlayalım. Zarar azaltma kavramını sokaktaki bir teyzeye 3 cümlede nasıl anlatırsın? 3 cümlede. Araba sürmek gibi düşün. Kazalar olur. Emniyet kemeri ve benzeri şeylerle riskleri azaltıp zarar 3-4 oldu değil. Neyse. Teyze anlamıştır. Ben üçüncüde kesildiğimde bence teyze benim ne demek istediğimi gayet iyi anlamıştır. Daha da bir şey dememe gerek yok teyzeme. Araştırmaların için okuduğun en kafa açıcı kitap hangisiydi? Herhangi bir dini kitabın ismini söyleyip burada videonun içine etmemek. Kafa açıcı bir kitap. Aa, tamam, bir dakika.
A few moments later.
Bende böyle bir kitap var. Tamam. The Drug User Bible diye. Dominic Milton Trott adlı bu abimiz böyle bir kitap yazdı. Hem elimde mikrofon hem kitaptan bu iş zor olacak. Ama bakın şu an sadece random bir sayfa açacağım bu kitaptan. Pek random olmadı. Neyi açmışım? Mesela GHB maddesini durmuş anlatmış. Dominic abimiz bütün bu maddeleri kendi üstünde denemiş. Çoğunu, birçoğunu. Ve hepsini burada böyle zaman çizelgesinde, Shulgin'in içeriği değil ama zaman çizelgesi şeklinde T3 falan. Bunu böyle görmeniz imkansız. Fotoğrafını çeker koyarak. Bu ilginç bir şeydi. Mesela başka random sayfalar çevirip size gördüğüm madde isimlerini söyleyeyim. Flakka, PVP, amfetamin, 2, 3, 4 CTMP mesela nedir? Dominic abinin kitabının reklamını yaptık. 10.000 kişiye böyle reklam. Neyse. Bu ilginç bir kitaptı çünkü Engindüşün olarak benim yaptığım araştırmaları epey besledi. Siz burada maddeleri sorarsanız her maddeyi bilmem ama yani böyle bir kaynak var elimde. Kalın bir kitap bir de böyle, yani kalınlığını gösteririm burada. Bende böyle bir kitap var. Okuduğumda dedim yani hepsini okudum. Neyse. Kafa açıcı bir kitap. Kafa açıcı da kötü bir tabir sanki, böyle şey gibi. Kafa sik. <laughs> Neyse. Algı Kapıları bugün yazılsaydı sence Huxley hangi modern maddeyi denerdi? Bence Algının Kapıları bugün yazılsaydı o kadar mühim bir kitap olmazdı. Çünkü çok geç yazılmış olurdu. Ama bugün rebootlayacak olursam Algı Kapıları kitabını, bence bugün bir grup farklı maddeyi farklı ortamlarda falan deneyip bence onunla Böyle onu Budizm'le falan, sanat eserleriyle falan sentezlerdi ve böyle house müzikten, işte tekno müzikten, böyle şeylerden bahsederdi bence eğer bugün maddeleri deneyip yazsaydı. İlginç olur, eminim böyle ilginç bilgileri, fikirleri paylaşan insanlar vardır özellikle globalde. Hepsini takip etmiyorum. Bir de yani dediğim gibi Huxley'in Algı Kapılarının aslında özel olmasının sebebi ilk çıkan eserlerden biri olması. Evet, bakalım başka. Günümüzde ayahuasca deneyimleri ile gelenekteki ritüeller arasındaki farklar nedir? Ayahuasca ile ilgili bir sürü tartışma fikir olduğunu görürüm. Ritüeller aynıdır ama şunu unutmamak lazım. Ayahuasca dediğiniz şey iki farklı maddenin karışımından yapılan bir çaydır. Biri DMT içerir, diğeri işte işin daha GABA tarafındadır. Yatıştırıcı etkileri var falan filan. Ve siz oraya turist olarak gidersiniz ve para götürürsünüz <laughs> yanınızda. Ve bu tedaviyi, bu servisi almak için para verirsiniz. İşin içine para girdiği zaman insanlar aç arkadaşlar, Türkiye'de olduğu gibi, hatta daha da kötü belki de. O yüzden zannettiğiniz kadar böyle kadim, geleneksel ritüel olmayabilir. Orada Jose ile Pepe sizin 200, 300, 500 dolar artık neyse gasp etmek için her şey yapıyor olabilir. Yani bunu bilmek mümkün mü? Değil. Çünkü ben de yani burada bir makyaj yaparım, böyle kafama bir şeyler sürerim, bir şeyler takarım derim. Ben şamanım zaten, o role play yapmak hiç zor değil. Bu yüzden bence farklar hem vardır hem yoktur. Soruyu tam cevaplamadım ama siz cevabı almışsınızdır bence. Ayahuasca ile DMT arasındaki deneyim farkını nasıl açıklarsın? Ayahuasca, tamam, DMT ile bir başka bitkinin karışımından yapılır ve bunun sebebi DMT'yi izole etmektense DMT'nin etkilerini daha uzun, daha suspended, uzatılmış bir şekilde yaşamaktır. DMT de kendi başına o uzatılmaktan yoksundur. O yüzden DMT'nin deneyimi daha hızlıdır, daha erken biter. Bazen DMT'sine bağlı olarak daha güçlüdür. Ayahuasca daha uzundur. Ayahuasca kusturdur, DMT kusturtmaz. Ayahuasca uzundur, DMT değildir. Ayahuasca iki farklı bir, yani çok basit bir ekstraksiyon yöntemidir. Çünkü doğada bulabileceğiniz öyle o DMT içeren maddeyi yakıp içtiğiniz zaman pek bir şey olmuyor. Bir maddeyi tamamen yok etme şansın olsaydı bu hangi madde olurdu? Bunu gördüm bu soruyu, tamam. Bunu size söyleyeyim cevaplarını. Onun gözleri. İnsanın yalanları. Sigaranın zararları. Sigarayı yok ederdim. Madde değil ama sigarayı yok ederdim. Sosyal çevrenden biri ben denemek istiyorum dediğinde ona bir uzman olarak mı yoksa bir konuşmacı olarak mı yaklaşırsın? Hiç yaklaşmam. Derim benden uzak dur. Bu kadar spesifik ve tartışmalı bir alanda çalışırken kendini bazen anlaşılmayan bir adada gibi hissediyor musun? Hep. O adanın adı da <laughs> Kıbrıs.
İçerikleri hazırlarken acaba birilerini maddeye özendiriyor muyum diye vicdani bir muhakeme yapıyor musun? Yapıyorum aslında. Zaten ben yaptığım içeriklerde herhangi bir şekilde özendirici bir şey söylemeye özen gösteriyorum. Çünkü görüyoruz, ben burada maddelerle ilgili zararlı şeyler söylediğim zaman bile onu yanlış anlayabilen insanlar var. Ben bir maddenin tedavi potansiyeli olabilir dediğim zaman bunu adam faydalıdır diye algılar mesela. O yüzden tabii ki yani çok dikkatli olmam gerektiğinin farkındayım ve zaten dikkatli olurum. O yüzden bugün iki video çekeceğiz. Onlardan biri de uyuşturucudan ölen ünlüler. Çünkü Engindüşün aslında bir zarar azaltma kanalıdır. Üç cümleyle teyzelere açıklamakta zorlandığımız. Evet, düşünüyorum arkadaşlar, ona göre yaparım videoları. Buna çok inanmıştım ama beklediğim gibi çıkmadı dediğin bir madde ya da yöntem oldu mu? Demokrasi falan şaka. <laughs> Olmadı arkadaşlar ya, neyse. Bu sorular zaten bazıları sizden gelmiş, bazıları yorumlardan, bazıları bizden. LSD'nin ömür boyu omurilik sıvısında kaldığı ve yıllar sonra aniden etkisinin geri geldiği doğru mu? Değildir. LSD flashbackleri daha farklı bir durumdur. LSD flashbackleri olur ama onun sebebi herhangi bir şekilde omurilik sıvısında falan sıkışması değildi. Yerini falan öyle kolay bilseydik oradan biz onu çıkartırdık. Orada da sorun olmazdı bence. Bu bir şehir efsanesidir. Bu maddeleri kullanmadan önce bir şeyler yemek etkiyi azaltır mı yoksa daha mı kötü yapar? Herhangi bir şekilde madde kullanımından önce yemek yediğiniz takdirde maddenin etkisi karnınız tok olduğu için daha geç açılacaktır. Bunun da sebebi mideniz o sindirmeyi yaparken boş bir mide maddeyi daha kolay, herhangi bir maddeyi daha kolay sindirirken dolu bir madde daha yavaş sindirecektir. Ama bazı maddeler içinde, özellikle ilaç olan maddeler içinde aç karınla alınması önerilmez. Etkilerinin kontrol edilemeyecek olmasından dolayı maddeye göre değişir. Eczacılık kuralları burada da devam eder. Sihirli mantar dedikleri aslında bizi zehirleyen ama ölmediğimiz için kafa yapan bir mantar türü mü? Hayır, sihirli mantarlar öyle değildir. Sihirli mantarlar daha çok serotonerjik pathway üstünden işlerler. Burada söylediğiniz şeyler zehirli mantarlardır ve zehirli mantarlar da evet sizleri öldürmediği için halüsinasyon gösteriyor olabilir. Ama her türlü bu sihirli mantar kafasına inanmak için zaten şey gibi düşünmek çok insanlara mantıklı gelir. İşte bir madde var, bu maddeyi aldığın zaman işte bilinç halin değişir, bilinç halinin değişmesini sebebi aslında zehirlendin. Çünkü normal bir şey değil bu, zehirlendin. Nedir dediğin sen? Zehirlendin gibi. Halk arasında beyni sünger gibi yapıyor ya da beyinde delikler açıyor derler ya. <laughs> Biyolojik olarak böyle bir şey mümkün mü? Değil. <laughs> Değil yani. Öyle bir şey bilimsel olarak mümkün değil. Uyuşturucu kullanan birini sadece gözlerine bakarak şak diye anlayabiliyor musun? Anlayabiliyor muyuz? Daha sorulmamış. Göz bebekleri yalan söylemez mi? Ben arkadaşlar bu konularda çok deneyim ve eğitim aldığım için ben bakınca anlarım birinin gözüne. Hatta arkadaşlarım bazen bana gelirler, ünlülerin fotoğraflarını gösterirler. Derler bu adam sence ne kullanmıştır? Ben de demin size gösterdiğim gibi kitap gibi başlarım diyeyim. Kokain, esrar, amfetamin, Xanax, diazepam.
Ben anlarım. Birine baktığım zaman evsizlik geçmişi olup olmadığını da anlayabilirim aynı şekilde. Ve kriminal sabıka kaydını da anlayabilirim. Birinin yürüyüşünü yeterli süre görürsem ne için yürüdüğünü de söyleyebilirim size. Madde almaya yürümeye giden birini nerede görsem tanırım. Aslında ülkenin polis ve istihbaratı için çok değerli bir kaynak olduğunu. <laughs> Uyuşturucu test köpeği gibi. <laughs> Neyse. Abi dünyanın en ağır, tek nefeste adamı bitiren maddesi hangisi? Hangisinden kesin uzak durmalıyız? Hepsinden uzak durmalıyız ya. Uzun bir soru. Neden bazı maddeleri alanlar sadece boş boş gülüyor? Komik olan ne? Burada da bir laf var, şey derler. Eğer gülmüyorsan şakayı anlamadın demek. <laughs> Belki şakayı sen anlamadın. Hayatın kendi yani gülünmeyecek gibi mi? Şu halimize bak. Bazı maddeler sadece bel <laughs> Bazı maddeler sadece belirli müzik türleriyle, tekno, reggae gibi mi çalışıyor? Müziği kapatınca kafa <laughs> gidiyor. Evet. Please don't stop the music. Batı tıbbı Ibogaine'in spiritüel köklerini Bwiti geleneği gibi tamamen ayıklayıp sadece bir ilaç haline getirdiğinde etkisinden bir şeyler kaybediyor mu? Bu bütün botanik maddeler için geçerlidir. Çünkü hepsinin içinde birden fazla alkaloid var, birden fazla aktif madde var veya inaktif madde var ama CBD'de olduğu gibi o inaktif maddeler aktif maddeleri desteklerler. O yüzden tabii ki bütün spektrum önemli ama ne için kullandığınızdan da ilgilidir. Tıp bazen bazı şeyleri izole edip kullanmaya gerektirir. Tıbbi olmayan şeyler o kadar takılmaz bunlara. Ibogaine'deki durumda kısaca bu. Bir kişi psikedelik madde etkisinde yaşadığı o yoğun ruhsal deneyimi modern şehir hayatına ve 9-5 mesaisine nasıl adapte edebilir? Entegrasyon desteği olmayan bir deneyim yarım kalmış bir tedavi midir? 9-5 mesaine nasıl entegre edebilirim bilmem şu an. Onun cevabı bende yok. Entegrasyon desteği olmayan bir deneyim, her şeyi devletten beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Yani 9-5 işlerim diye psikedelik deneyimden tam faydalanamam, entegrasyon yapamam diye bir şey yok. Onları kendinize yaratacaksınız. Yaratamayacaksanız bu yola hiç baş koymayın bence. Bu böyle bir şey değil. Zaten her zaman olduğu gibi bu maddeler Türkiye ve dünyanın birçok yerinde illegal maddelerdir. Bu maddeleri kullanmanız başınızı yasayla, polisle ve diğer bir sürü ulaşmak istemeyeceğiniz durumdan belaya sokabilir. O yüzden bu maddelerden uzak durmakta, legal ve tıbbi ortamlarda yapmakta fayda var diyorum. Çok da uzatmadan videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın demeden önce öğrenci tiyeri açtık. Bir süreliğine bir noktada kapayacağım muhtemelen. Katılmak isteyen oradan katılabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.